Toplumun dörtte üçünü, yüzde doksanını memnun edecek bir rakam gelirse evet deriz, gelmezse katılmadığımızı ifade ederiz.
TÜRK-İŞ Genel Başkanı Ergün Atalay ve sendikanın kadın üyeleri Anıtkabir'i ziyaret etti. Aslanlı yoldan yürüyerek Atatürk'ün mozelesine gelen Atalay ve beraberindeki heyet, mozeleye çelenk bırakılmasının ardından saygı duruşunda bulundu. Daha sonra Misak-ı Milli Kulesi'ne geçen Atalay, Anıtkabir özel defterini imzaladı. Törenin ardından Genel Başkan Atalay, asgari ücretle ilgili soruları cevapladı. Yarım asırdır Türk İş'in masada olduğunu belirten Atalay, yedi milyonun üzerinde asgari ücretli olduğunu belirterek bu yüzden Türkiye'nin en önemli toplu pazarlığı olduğunu ifade etti.
Hükümetten işveren beraber olduğu zaman istediği asgari ücreti çıkartıyorlar bu ülkede. yedi milyon üzerinde asgari ücret Türkiye'nin en büyük toplu pazarlığı bu. yedi milyon sayısı. Çoluğunla çocuğunla çarptığın zaman otuz beş kırk milyonu ilgilendiriyor.
Yaklaşık bir buçuk aydır hem Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla hem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'yla birçok kez görüştüğünü dile getiren Atalay, özellikle rakamı hükümetten ve işverenden beklediğinin altını çizdi.
Bir buçuk aydır aşağı yukarı Maliye Bakanımızdan, Çalışma Bakanımızdan defalar kere görüşme imkanı bulduk. Onlar bizim düşüncelerimizi Sayın Cumhurbaşkanı'na aktarıyorlar. Şimdi önümüzdeki günlerde de beraber bir daha bir araya geleceğiz. Biz de komisyonu pazartesi günü Türk İş'in katılacak komisyonunu belli edip tespit edip bakanlığa bildireceğiz. Birinde de arkadaşlarımız toplantıya katılacak. Bu rakamları biz hükümetin önüne koyduk, bakanlığın önüne koyduk. Bize ayın birinde rakamları getirsinler önümüze. Bununla ilgili Türk İş'in duracağı yeri ortada. Bugüne kadar beş kere imzalamışık. Özellikle rakam açıklamama gayret ediyoruz. Çünkü muhatap onlar. Yani onlar evvela bir söylesinler yani ne veriyorlar.
Siyasi partilerin, sendikaların farklı farklı asgari ücret rakamı telaffuz ettiğini söyleyen Atalay, toplumun yüzde doksanını memnun edecek bir rakam gelirse evet deriz ifadelerine yer verdi.
Ayın birini bekliyoruz. İnşallah önümüze müsbet, milletin tebessüm edeceği her yerde söylediğim gibi. Belki yüzde yüzü memnun olmaz ama toplumun dörtte üçünü, yüzde doksanını memnun edecek bir rakam gelirse evet deriz, gelmezse katılmadığımızı ifade ederiz.